Sevgili arkadaşlar, merhabalar. Ben Profesör Doktor Mustafa Şenel, Ardahan Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı bölümünde görev yapmaktayım. Ben de sizler gibi bu akademik kariyerime lisans, lisansüstü eğitimlerimi tamamlayarak başladım. Fırat Üniversitesi'nden mezunum. Lisans ve lisansüstü eğitimimi, doktor eğitimimi, yüksek lisans eğitimimi Fırat Üniversitesi'nde tamamladım. Daha sonra 2005 yılında Kafkas Üniversitesi'nde yardımcı doçent olarak göreve başladıktan sonra doçentlik sürecinden sonra 2019 yılından beri de Ardahan Üniversitesi'nde görev yapmaktayım. Biliyorsunuz Türkiye'de pek çok üniversite var. Biz tabii Ardahan Üniversitesi'nin güzelliklerini anlatmak için buradayız, sizinle beraberiz. Ardahan Üniversitesi'nde şu anda bulunmuş olduğumuz enstitü 2011-2012 eğitim öğretim yılında Türk Dili Edebiyatı Anabilim Dalı altında 19 öğrenciyle yüksek lisans ve doktora eğitimine başlamış bir birimiz. Daha sonra 4 Ekim 2019 tarihinde Cumhurbaşkanı'nın kararı ile, kararnamesiyle lisansüstü eğitim enstitüsüne dönüştük. Bu ne demektir? Türkiye'de yaygın olarak enstitünün birleştirilmesinden kaynaklanan bir kurum haline geldi. Ardahan Üniversitesi'nde bu kurumların öncelikli olarak yapılmış olduğu üniversitelerden bir tanesi lisansüstü eğitim enstitüsü olarak yaklaşık 2 yıldır görev vermekteyiz, hizmet vermekteyiz. 2019-2020 eğitim öğretim yılı itibariyle 143 yüksek lisans, 31 doktora olmak üzere 174 öğrencimiz mezun olmuş şu ana kadar bizden. Enstitümüz 2022, 2021, 2022 eğitim öğretim yılında 16 ana bilim dalında 5 doktora, 17 yüksek lisans programıyla öğrenci alımına şu an için hazırdır. Bunlardan ana bilim dallarımızı isterseniz şöyle bir başlıklarını sayalım. Tercih edecek arkadaşlara da bir bilgi vermiş oluruz. Türk Dili ve Edebiyatı Anabilim Dalı, Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi Anabilim Dalı, Beden Eğitimi ve Spor Eğitimi Anabilim Dalı, İşletme Anabilim Dalı, Çağdaş Türk Lehçeleri ve Edebiyatları Anabilim Dalı, Tarih Anabilim Dalı, Rus Dili ve Edebiyatı Anabilim Dalı, Temel İslam Bilimleri Anabilim Dalı, Sosyoloji Anabilim Dalı, Sanat Tarihi Anabilim Dalı, Biyoteknoloji Anabilim Dalı, Çevre Sağlığı Anabilim Dalı, İktisat Anabilim Dalı, İleri Teknolojiler Anabilim Dalı, Sağlık Yönetimi ve Elektrik Elektronik Mühendisliği Anabilim Dalı. Bunlar hala hazırda hizmet verdiğimiz anabilim dallarımız. Bunların yanı sıra gün geçtikçe anabilim dallarımızın sayısını artırmaya çalışıyoruz. Şu an itibariyle 378 tane öğrencimiz var. Tezli yüksek lisans programlarımızın yanı sıra tezsiz yüksek lisans programları içinde girişimlerimiz mevcut. Bunun için altyapımız hazır. Pandemi sürecinde geliştirmiş olduğumuz, yapmış olduğumuz dijital sınıfımız da bunun için çok ideal bir ortam haline geldi. Altyapımız Ardahan Üniversitesi olarak buna çok uygun, çok müsait ki geçen yıl biz bu altyapıyı kullanarak uzaktan eğitimde iyi bir yol kat ettiğimizi düşünüyoruz. Tabii gerek ulusal gerekse uluslararası düzeyde üniversitedeki gelişmeleri takip etmek, onlarla işbirliği yaparak çağdaş uygarlık düzeyinde eğitim ve öğretim yapmak enstitümüzün birinci görevidir. Siz değerli gençleri Ardahan Üniversitesi Lisansüstü Eğitim Enstitüsü'nde mutlaka bekliyoruz. İlanlarımızı üniversitemizin web sayfasından takip edebilirsiniz. Dönem dönem ilanlarımız çıkıyor. Eylül dönemi ve Şubat dönemi olmak üzere ara dönemlerde de yüksek lisans ve doktora öğrencilerimizi alıyoruz. Sizleri uzaktan da olsa, inşallah bugünle geçecek yüz yüze eğitimlerimiz de başlayacak. Uzaktan da olsa eğitim ve öğretimde Ardahan Üniversitesi'nde mutlaka ve mutlaka bekliyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum.